Selam lan lan. Bak yine YouTube'a geçmedi ya. Buydu. YouTube'u da gör. YouTube'u da gör. Oğlum bu değil ya. Nerede bu? Tamam. Wolfenstein serisine devam. İçelim. En son Americano içiyorduk. Americano'muzu da alalım. Makine birazcık eski. Tabi o zamanlarda ne olacak? Lan nazik köpeği misin lan sen yoksa? Ben...
Sie können den Kaffee auf dem Augenblick mal.
Buyurun.
Lassen Sie sich mal anziehen.
Abi üstüne.
Findest du nicht auch, Bubi?
Ja, mir gefallen seine Augen.
Oo.
Bitte, setzen Sie sich.
Sulh masası mı?
Entschuldigen Sie.
O silahı indirmezsen kafana patlatırım bir tane.
Ein Kondom waren schon zwei Engel. Liebreiz.
Yandaki game man. Tarihin ilk gaylerinden.
Sie einem Test. Damit lassen wir mir sicher, dass mit Leichtigkeit erschießen.
Ablacım o silahı indir.
Haben Sie das verstanden?
Silahı indir.
<laughs> Das ist nur ein Test.
<laughs>
<laughs> Aber antworten, wenn Sie nach der Waffe greifen.
Ay canım çok sıkıyorsun.
Lasst uns anfangen. Was ich
Abi Rus ruleti mi oynayacağız? Bana bak.
Und jetzt, das in Ihnen Glück.
Papatya mı kelebek? Papatya.
Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard?
Ben sen dedim çok kaşınıyorsun ama sen. Ha, şimdi değil. Yapamadın mı lan? Ne oldu lan? Ha, ilk önce bu karıyı öldürecektik. Okey. Herhalde. Ne oluyor oğlum? Sorun ne anlamadım ya. Orada aniden bir şey yapmam lazım.
Und jetzt wählen Sie das, das in Ihnen Glücksgefühle aus.
Hadi seçiyorum.
Meinen
Tamam. Tamam. Tamam dokunmayacağım.
Und jetzt wählen Sie das, das in Ihnen Glück. Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard? Ja, das werden wir, nicht wahr? Diesmal wählen Sie das Sie am meisten mit Abscheu erfüllt.
Ne oluyor lan?
Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weiß.
Tamam bu olsun ya. Ne oluyor oğlum, manyak mısın lan?
Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier Gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen.
Müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist sehr stolz darauf, diese Bilderrätsel mit wildfremden Männern zu spielen.
Ya oğlum şu teyze söyle, abuk subuk hareketler yapıyor bak.
<laughs>
Diese Bilder.
Oynaşmayın lan.
Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen, gar nichts. Davon abgesehen kann ich ein nicht mit bloß...
Ne yapıyorsunuz? Ne koydum sapıkları.
Lassen Sie ihn gehen, Bernhard.
Ich nehme mal an, eine bildhübsche Frau wird in seinem Abteil warten.
Vergessen Sie den Kaffee.
Sen misin lan robot? Bizi kahveci yaptılar ya. Onu bırakayım ya. Abla ne oluyor? Abla saçmalama, benim eşim. Ama çok güzel de gözlerim var. Aha hocam. Oo. Ablaya bastık. Nasıl oldu öyle ya? Hayatım kalk. Kalk.
Wait.
Gözlerim. Lan ne ara güydün lan? Lan rüya mı gördük?
Headquarters is notorious. They bring prisoners in.
Plan var mı? Hepsi oğlum bir silah bilah yok mu? Silahımız var. Neymiş lan bu? Oo. O Alman kadın nerede o? Kodum karısı nerede o? Lan sadece bir tane bıçağımız var. Oo, Half-Life dönemi. Hı hı. Oğlum sen salak mısın lan? Lan mermi mi dolduruyorsun? Hasbinallah. Tam sığamadık. Çok o bir şey oldu bu ya. Odum Almanı senin. Can mı çay yok mu lan? Silahınız yok mu oğlum sizin ya? Vallahi yakarım. Alarm mı çalacaksın lan? İtolit. Çalmana izin vermem. Lootlanacak bir şey yok.
Schichtwechsel, wir sind spät dran. Genau eine Minute, Hans. Da müssen wir aber los. Komm schon.
Bekle. Aslı gibi de dönüştüm. Ben artık geziyorum.
Vorwärts.
Lan eziyet ediyor heriflere ya. Bir tek kalkıyor bir şey yapıyor.
Rein sofort.
Artık büyük şehirlerdeyiz. Cepheden çıktık. Adamlara bak ya. Robocop olmuşlar. Raşit indir bizi. Bunlar arkadaşlarımız herhalde. Sık. Bakayım doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum. Bunu koydum. Oğlum silahınız yok mu lan? Bu işi böyle yapamayız. Yaparız da uzun sürer yani. Bataryayı bir daha doldurun. Tamam. Allah'tan sadece ateş etti ha. Bizi fişleseydi sıkıntı yaşardık. Adem ne çıktı? Ben bunu yakacağım mı? Ne yapacağım bunu? Öğreniriz.
Hızlı olacağız. <laughs> İkinci de anladı bunu. Ben de. Rahat ol. Bekle lan Dutch maç. Abi sende bir güvenlik zafiyeti var. Koydum çocuğu ayağını siliyor diye. Sen de bokunda bol. Ne kodum Alman'a. Çok güzel öldürmedin mi? Tuvalete cam bırak. He. Ne kodum menesi geldi. Ne?
Hadi gözüm kaç.
Kaldı böyle.
Nasıl gidiyor? Aha sap götü. <laughs>
Güneş soktuk bu arada.
Sen bir assassinsin. <clears throat> Sakin.
Anahtarı aldım herhalde. Ya sus lan. Oğlum trende çok değişik şeyler yaşadık.
Ne gibi? Ha, abla seni kıstırıyor.
Ve aynen abla beni bir kıstırdı ya.
Manyak o ya.
Bizi sürekli kıstırıyor herhalde.
Evet, sana karşı ayrı bir şey var.
O zaman süper.
Böyle şey.
Allah! <laughs>
Yokluğunda teyzeyle idare edebilirsin.
Teyze kim lan amına koyayım?
Aa, adam var. Ay gördüm.
Ne haber lan? Kim bekliyorsun?
Oğlum ne yapıyor bu?
Tanıyamadı amına koyayım. Benim lan benim cephede az dedenizi sik.
Ay, aynen bir anlayamadı salak.
Bu Half-Life'den kalma arkadaşın güzelmiş.
Ha, silah geliştiriyorum bu arada. Oyunda bazı yerlerde kutular var bir silah için. Tabi bulman lazım. Bacaklar.
Çok iyi. Çok iyi. Ben gidiyorum. Kankilerimi kurtaracağım burada. Kömür madenine geldik. Ne oluyor lan? Bu ne yapıyor mu?
Kömür atıyor herhalde.
İyi. Atsın abi. Bizim bu arkadaşla işimiz yok sanırsam. Bizim burayla işimiz var.
Ha, aşağıda herhalde işin yok aynen. Silah çok iyi.
Vallahi çok iyi.
Leziz. Ha,
Bak kodum köpeği. Hop.
hala peşini bırakmamış.
Lan cins cins hareket yapma git bebe.
<laughs> Arada bir tane geçirdi.
Manyak ya.
Öbür tarafı. Bir tane değil, bir tane daha var.
Ha, abi bir tane daha var.
Ha, artık o kuçu oradan kaçamaz.
Orayı açamadık. Tamam. Uçuyu ne yaptık biz burada?
Orayı kilitledik işte abi.
Ha kilitledik mi orayı? İyi, orayı tırmalasın o. Gerçi dolu da olsun.
Hop, sapla sapla. Oğlum ne öyle havalı havalı yürüyorsun lan sanki.
Aynen ha, manyak bu oğlum. Sen de sopa bende bıçak. Mal.
Hadi üste çıkalım.
Lan Enes. Bu videolar yüzünden bir kadar kaybedeceğimi hiç düşünmedim. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Kardeş.
Ya çok üstüne geldi biliyor musun ya? Çok da komik oldu.
Kardeşim. İşte yalnız kalacaksın demek. Ne yapalım?
Sana şeyleri göndereceğim. Ne konuştuk? Gülersin birazcık.
Oturunca gösterirsin. Açıl susam açıl.
Ben geldim.
Aha. Ne yapmışlar lan buraya? Ne biçim hücre oğlum? Niye ölmüyor bu?
Niye öyle saklandı o mal?
Korktu bir an senden. Ama oğlum çok sağlam işkencesi şey yapmışlar. Şarkılı markılı.
Kafanızdaki ne lan? Maske mi taktınız?
Kar maske gibi bir şey taktırmışlar. Abi işkence işte. Farklı bir işkence sistemi. Ama hücre garip lan. Hiç şey yok. Pencere mencere. Hoş hücre yani. Ama garip.
Oh kardeşim hoş geldin ya.
Bir pencere olsun. Bizim pilot.
Pilot bizim işimize yarar diye hiç öldürmedim onu.
Oğlum pilot senin başta hayatını kurtardı.
Evet.
Keko gibisin ya. Şu tipe bak yanda.
Oğlum bir de kafamızın arkası da şey.
Harbi keko gibi jilet atmışsın kardeşim.
Uzatmadık oğlum, şarapnel vurduk.
Aha.
Aha.
Kapa lan kapıyı.
Kaldı iki. Bir kişi öldü değil mi? Amına koyayım. Lan o kadar şeye girdik ya.
Kapatın kapıyı. Tutun.
Birinin silahını alalım bak. Al işte.
<laughs> Biz oğlum.
Biz ne kadar psikolojimiz bozulduysa onun da değil vallahi.
Hadi bakalım ne yapacaksın?
Ben buralarda yapacak bir şey mi var? Yo.
Burada yapacağım bir şeyler. Senden oyun bir şey istiyor. Görmen lazım sadece.
Sandalye mi da yiyeceğim? Ne yapacağım?
<laughs> Dene, dene bakayım belki işe yarar.
Ne yapacağım oğlum? Söylesene amına koyayım.
Oğlum yani buraya kadar oyunu tek başına gelmişsin. Halledersin sen.
Durun azıcık düşünüyorum. <laughs>
Tırman koç. Ha, bastırıyorlar.
Sonrakinden gireceğim anlaşılan. Arkalarından tık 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 tık.
Aynen.
Okey okey bende.
Hoppala. Ne yapıyorsun lan burada? Bacak. Oha lan. Direkt oyundan.
Silah çok iyi hocam.
Hadi aç da şu arkadaşları kurtaralım. Koş koş koş. Koş koş. İçeriye girmişler lan. Koş koş koş. Aa herkes ölmüş. Arkanda arkanda.
Kim ölmedi sadece? Pilot mu bu? Aynen bir pilot ölmedi. Oğlum geri kalanı acamat ettiler.
Evet geri kalan adamı öldürmüş herkes. Bu oyundaki pompalı çok iyi ya.
Abi bu mu?
Aha.
Pompalı aynı.
Pat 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 pat. Aha cephanelik abi. Kasma hadi yapıştır abi. Ne oluyor sana?
Of of of.
Oo. Şurada cam da var abi. Camın orada.
Aldık ya lan.
Cam cam. Ha bak orada. Bas bakayım. Hadi tüm hücrelerini açarız kardeş.
Oo. İsyan ateşi.
Hı? Ne yaptı lan? Ha kapı kapanıyor. Hadi çıkalım buradan. Yapıştır kardeşim.
Burada başka bir şey yok herhalde. Okey.
Ben de Resident Evil 2'yi oynadım. Şimdi onu oynuyordum.
Nasıl?
Abi akıyor oyun ya. Güzel.
Aa.
O tarıyor bu arada. Güzel abi oynanır. Çözülür, halledilir. Ama ben kadını seçtim ya. Değişiklik olsun diye.
Aa.
Şey aldım bir de. DLC paketini aldım. Bende değişik bir tabanca var.
Hı.
Şu tependekine. Ha. Bana bak tipe bak. Şey gibi. Cassandra gibi bakıyor.
Hı.
Ha robot buraya da mı geldi? Lan çarpır lan eşek. Oğlum bu kapıyı nasıl açtılar lan?
Bilmiyorum ki.
Koş abi.
Kapat lan bu. Vallahi bunu öldürmemekle çok iyi yaptık ha.
Oğlum nereden? Ha eşeğe bak hele. Yatmış yere nasıl da bekliyor. Köpek mi geldi lan? Bir tane. Öleceğim bir tık sen kimse.
O kadar oynayıp şu salak robot ölmem beni çok üzdü.
Abi robot deyip geçme vallahi var ya parmağı götürür. Bir götürür seni. Küçümseme.
Ya ben şey yaparak geçeceğim buraya. Ya bir gider misin? Bir şey yapıyoruz burada.
Ey kardeşim Last of Us'ı ne zaman oynuyoruz?
Bugün.
Pompala kardeşim. Pompa pompa. Aynen. Şunu da pompala. Vereceğim pompayı. Şu karşındaki pompala. Ha.
Bu seni pompalıyor.
Lan ol.
Abi
Yanlış silah.
kardeşim pompayı ver işte. Niye silah değiştiriyorsun? Evet bir şey.
Ne bileyim ya.
O pompa iyi. Daha da güzel vuruyor. Vereceğim pompayı. Senin SSD'yi değiştirelim. Çok bekle.
Ha bir dur. Şuradan.
Oğlum şey desem canın az desem canın da fazla.
Ya. Ne oluyor lan?
Git git o tarayan yere git. Oradan geliyor. Oradan gideceğim zaten.
Robot mu bu? Niye ölmüyor?
Ne görmüyorum ki tam. Yo.
Robotmuş lan.
Ha pompalı olan bu. Pompalı olanlar daha güçlü. Daha kalkanlı oluyor pompalılar. Ya
Çok korumadı sanki seni ama.
çip alan bak senin başın belası kardeşim. İki elden beri bunları. Ya çift pompalıyı alıyorsun abi. Tak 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 ediyorsun işte.
Allah Allah.
Vereceğim pompayı, vereceğim pompayı. Nerede bizim reis?
Neredesin lan?
Daha ölmemiş.
Burada.
Biri geliyor. Git onu da öldür. Yine pompacı gelmiş. Pompacı seni öldürecek. <laughs> İki can. Bir kişi daha olsa gittin kardeşim.
Yok anladığım kadarıyla.
Hadi yine iyisin son anda. Bir bak bakayım etrafa. Can var mı?
Canları yedik kanka ya.
İyi o zaman senin adamın yanına. Nereye açtı o? Arkada bir... Şuradan gir bakayım. Brady Brady. Şu adamın daha demin. Ha, buradan bir yerlerden kapı açtı. Ha burayı açmış.
Çıkacağım mı artık, ben geçeyim.
Bir çekildi götünü görme. Allah Allah. Reis. Ver pompayı bak. Ama can yok. Biraz temkinli oynadım. Kaç buradan. Eminim oradan geçebilme ihtimali ya bak. Can şimdi aksiyon yapayım derken. Ama ölmemiş lan. Bombaya da ölürsün be kardeşim. Nereden çıktı lan?
Ben son anların adamıyım. Oo.
Ne oldu oğlum?
Lan korktum götün oldu. Çık. Köpek maması olur. Burada bir şeyler vardır. Var.
Garibim. Köpek maması yiye yiye.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben Almanya'yı alırım böyle ya.
Ah tabii.
O kadarsa. Başka loot yok herhalde.
Köpek maması yiye yiye kardeşim. Köpek oldun.
Bak.
Lan sallan köpek.
Aa kanka çok erken öldün ya.
Çift silah abi. Aynı anda sağ sol mouse tuşuna bas bakayım. Da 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 aynı anda. Bak sağ sol tuşu.
Ha.
İkisini aynı anda basarsan daha güçlü makine. Heh.
Evet.
Sen ama mekanik biraz düzgün çalışmıyor. Oğlum bir dur be kardeş. Sen tek mouse'la yapabiliyorsun sadece. Onu çift pompalı yapıyorum. Pat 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 var. O kadar zevkli oluyor ki.
Oğlum senin yüzünden mermi bitiyor ya.
E bitsin abi. Mermi zaten bitmesi için vardır.
Oha ne oldu bir anda lan?
Canın azdı ya. Pataküte gitti.
Hava çok iyi değil mi bu arada?
Hangi hava?
Dışarıdaki hava amına koyayım, hangi hava olacak?
Hani oyun oynuyoruz ya. <laughs> Oyunun havası çok iyi, atmosferi çok iyi de demiş olabilirsin.
Yok değil.
Yani hava, bugün hava güzeldi bu arada aynen. Bakın ben karşıya geçtim. Bayağı iyiydi. Ver pompayı, ver pompayı. Acıma kardeşim. Ağzına ağzına ver pompayı, ver pompayı. Ver ver. Yapıştır, ver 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 abi pompayı, ver ver ver. Acıma acıma kardeşim.
Lan dur sen de mazoşist misin ya?
<laughs> Gaza gelmediysen konuş. <laughs>
<laughs> Mazoşist köpek ya.
Kardeşim acıma, acırsan acımazlar.
Ha, öyle mi diyorsun?
Aynen öyle. Vereceğim pompayı. Köpek geliyor. Ver pompayı. <laughs> Oğlum ne güzel uçtu lan.
<laughs> Köpek ne olduğunu şaşırdı.
Bak saklanmış it. Ver pompayı aynen.
Nesim sen iyi misin ya?
Niye oğlum? Bu oyun böyle zevkli.
Ver pompayı, ver pompayı.
<laughs> Evet pompa deyince biraz garip oluyordu. Nereden çıktın lan bu sefer?
Şuradan atla. Arabaya gideceksin zaten. Al aynen. Arabaya gideceksin. Git arabaya. Araba araba. Oğlum burada bir tane duran araba var zaten.
Hangi araba lan?
Kaç tane?
Ona mı gidecektik?
Evet onunla gideceksin.
Ah be.
Bugün çok iyiydi yani. Çiçek abi. Pompa zamanı.
Mermimizi değiştirelim. Nefes al. Devam.
Hadi kardeşim hadi. Pompa pompa. Ya köpek çek şuradan ya.
Lan git Mike otomatik öldürsene.
Arkamda da adamlar var zaten.
Sen ne yapıyorsun? Amına koydum NPC'si.
Dikkat et yanlış yerlere pompalama.
Tövbe tövbe ya.
Tövbe tövbe diyorsun.
Oo.
Sarışın ablamızı kardeşim götürme peşindeyiz.
Hala işim meşgul.
Oğlum sen yavaş pompala kardeşim. <laughs> Sen hızlı pompalayamıyorsun. Sen makinalıya dön. Tatak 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 kardeşim. Sen
Ben bu işi bombayla çözeceğim ya.
köpeği <laughs> şey. Oğlum öleceğiniz lan bomba niye patlamadı? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ölmüyor lan bombaya vay arkadaş.
Ben bununla savaş lan. Ben seni bırakıyorum hadi.
O sana vuruyor ama şu an sadece.
Ne? Niye?
Ya oğlum al makineyi tatak tatak götür işte.
Oğlum bu gerizekalı niye vurmuyor? Sikeyim böyle iş.
Vuruyor da işte işlemiyor çok. Sen vuracaksın.
Tamam siz istediniz lan. Nerede? Benim makinalım. Gel.
Aynen kardeşim. Al makineni tatak tatak tatak.
Ben de baba.
Bak çift makinalı. Oo, hadi.
Ya onda. Mermiler çok pompalı. Yeter pompalı.
Pompala kardeşim. Tak tatak tatak pompa pompa. Steam'de sağlam indirim başlamış ha.
Evet.
Ya bakalım Steam'de güzel oyun da varmış.
Kardeşim duymuştum. Koş arabaya. Aynen öbür kapısına geç. Şoför kapıya. Oraya
Emin misin? Bu araba olmasa gerek.
O araba o araba.
Yani hiç lastiği yok oğlum bunun.
Hallederler. Sen şu makineleri hallet. Çıkacağın kapının oradaki şeyi yap. Bak şu robotları kır. Duvarın orada robot var ya. Oğlum kameralar var ya.
Bunları mı?
Ha. Oğlum, ön, bak, şey ışığı yanan arabaya git. Işığı yanan arabaya. Koş yoksa öleceğim. Bak ışığı yanıyor orada.
Bu mu?
Hayır oğlum bak. Çıktın. Daha deminki araba var ya. Onun arkası abi. Ha bak. Koş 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 koş.
Ya Enes amına koyayım, beni yanlış arabaya götürttürdün ya.
Evet seni yanlış arabaya götürdürdüm. Ama sen o arabanın orada bekleseydin yine sıkıntı olmayacaktı. Sen niye oraya gittin?
Ya kır dedin.
Ya kır dedim de gitti adamlarla savaş <laughs> demedim.
Oğlum savaşmazsam ne yapacağım? Yine mi buradayım ya?
Evet abi tatak tatak tatak. 23 dolar ne kadar yapıyor?
70 dolar çok yapıyor abi.
23, 24 hatta. Oğlum şu oyunu bir türlü alamadım ya. Kaç dedi? 8000 mi? Ha dur. Yanlış yazmış salak ya. 24. 880 desek. 880 çok oğlum, 1000 lira buna verilmez ya. Yani Steam bir de başka oyun bakalım. İşte ekran. İşte ekran 40 dolar. Master.
Aptal.
Tamam şimdi arabaya git. Hangi arabaya gideceğini biliyorum ben. Aman. Sür kardeşim. Oğlum bu abla <laughs> ne işi var lan?
Ablam ne boksun ya.
106.
I can't believe you made it out of there.
Hayatım geç kaldın. Hatun dedim böyle olur.
Ne alakalı?
Bebeğim hoş geldin. Kankiler 4. bölüm.